Ben Özkan Akan, yirmi sekiz yaşındayım. Vanlıyım, Bodrum'dan katılıyorum yarışmaya. İyi bir otelde sous şefliği yapıyorum şu an. Mesleğimi göstermeye geldim. Yani her, herkes gibi benim de hedeflerim var. Sabır en büyük lezzet. Bugün elimden geleni yapıp kazanmaya geldim. Merhaba şef. Merhaba şef. Bodrum'dan katılıyorum. Vanlıyım. yirmi sekiz yaşındayım. Şu an bir tane e, üç ödüllü restorantın sous şefliğini yapıyorum. Mesleğe alaylı girdim. Yani on üç yaşında Van'dan çıkıp buraya geldim. Ondan önceki yani zaten okul falan vardı. Ondan sonra Bodrum'a geldim. Bir süre hani farklı işlerde çalıştım. Ee, amcam zaten kasap da hani çocukluktan bir şekilde e, nasıl diyeyim görüyorduk, aşinalık vardı. Bodrum'a geldikten sonra benim bir tane tanıdığım, ona da buradan selamlar olsun. E, bu mesleğe yönlendirdi ve kendimi geliştirmem için hani driftler verdi. Bir yaştan sonra e, farklı otellerde çalıştım. Sonra e, çok sevdiğim şefim, şu an beraber çalıştığım şefimle e, tanıştık. O beni şu an aktif olarak Hakan Süve.
Kim? Adı ne?
Ondan sonra şef, onunla çalışma şansım oldu. Birkaç yıl onunla çalıştık. Ondan sonra hani e, daha üst seviyeye nasıl çıkarabiliriz? Onun planlarını yaptık. Ar Ge çalışmaları yaptık hep beraber. Ekipçe, head şefim ve ben ve ekip arkadaşlarımız. Uzun süre çalıştıktan sonra hani hedefimiz ödül kazanmaktı. Birçok restoran, birçok şef gibi. Biz de Ege'den, hani Doğu'dan, İç Anadolu'dan nasıl ürünler getirip burada hani e, uluslararası ürünlerle harmanlayıp nasıl servis edebiliriz? Misafirlerimizi nasıl memnun edebiliriz? Hani herkesin damak tadına nasıl hitap edebiliriz diye uzun uğraşlar verdik. Uzun uğraşların sonucunda son üç yıldır hani e, farklı dallarda üç ayrı ödül aldık.
Tebrik ederiz.
Sağ olun şef.
Bugün ne yapıyorsun bize?
Bugün size e, ananas çorbam var. Gazpacho gibi yaptım. Hani gazpacho birçok e, kişinin hani belki bilmediği bir şey olduğu için çorba diyorum. Bir soğuk çorbam var. Ondan sonra karidesim var. Onları bir çay demledim. E, mercan köşk, ada çayı, e, zencefil ve kırmızı toz biberle bir çay demledim. Önce onu blanchlayacağım. Sonra e, marine edip e, ve Ege'den getirdiğim garnitürler var. Şu an biliyorsunuz hani e, sebze mevsimi.
İstiyorsan bunları konuşalım, yemeğe de başlayalım.
Sebze mevsimi.
Süren beş dakika. Süren başladı, anlatmaya devam edebilirsin yemeğini.
Ye şef.
Senin hızlı olman lazım. Sen bir ton şey saydın, sen bu tabağı yetiştiremezsin. Benden demesi.
Çorbam hazır.
Hazırlığın güzel ama.
Teşekkür ederim şef. Umarım geçeriz de.
Hakan Şef bu sene devam ediyor mu orada?
Evet şef, devam ediyoruz.
Selamlarımı ilet.
Ama ben sanırım bu sene <laughs> onunla devam edemeyeceğim, öyle görünüyor.
E, burada olursan o biraz zor olur.
İnşallah, yani zaten hedefim o. Yani sıfırdan geldim şef. Sıfırdan geldim şef. Hani bunca yıl kendimi geliştirdim. on yıldır zaten profesyonel olarak çalışıyorum. Kendimi geliştirdim. Burayı da neden üstüne koyup neden katmayayım diye böyle bir yol izlemek istedim.
Bu ne suyu bu?
Bu çorba. Bunun içinde anana, ananas var, salatalık var.
Ananas. Gazpacho bu.
Evet.
O karidesler inşallah pişer. Vallahi yazık olur çünkü güzel bir yemeğe benziyor.
İnşallah şef. Umarım yetiştiririm. Şu an gerçekten biraz heyecanlandım.
Bir dakika.
Ben bu karidesi çıkarım şef.
Türk mutfağı ile aran iyi mi?
Şef aslında ben e, bir dönem sulu yemekte de çalıştım. Çalıştığım ilk sene e, personele bak bakıyordum. Orada e, bir süre de Antep'te kaldım zaten. Öyle olunca
otuz saniye.
Soğuk suya mı aldın onu?
evet şef. Mecburi soğuk suyu almak zorunda kaldım. Yok şef, haklısın.
on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Eline sağlık.
Sağ ol şef.
Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sağ olun şef, afiyet olsun.
Bunu ne yapıyoruz? Soğuk sudan, buzlu sudan çıkarıyoruz. Peçete arasına koyuyoruz. Alt üst buz. Direkt buzlu suyun içine atarsan sebzeli suda pişirmiş olduğun karides ne hale geldi abi?
Haklısın şef. Haklısın şef.
O devirler kapandı. Artık poşet buzlama yapıyoruz biliyorsun değil mi?
Burada zamanım kısıtlı olduğu için çok şey yapamadım şef.
Abi çok mazeret var ya.
Ay estağfurullah.
Aslında gazpacho lezzetli ama bana öyle bir ananas bir lezzet şeyi gelmedi açıkçası. Ee, ama kendine su gerçekten güzel. Tabak düşünceli de güzel. Kullandığı bütün oradaki garnitürleri birbirine yakıştı. Çağla'da da var mı?
Evet şef.
Güzel. Ben çok sev
Şu an zaten mevsimi olduğu için hepsini mevsimsel kullanmak istedim.
çok sevdim. Ben çok hoş oldu. Zaten karides konusunda Mehmet Şef sana e, yorum yaptı ama buna rağmen bu seviye için tabak bence yeterli. Ben evet diyorum.
Sağ olun şef.
Özkan, bir teknik aksaklık var. Ee, karidesin daha soğuk olması lazım. Çünkü gazpacho gerçekten soğuk içilince keyifli olan bir e, çorba türü.
Evet şef. Doğru şef.
Ama onun haricinde lezzet uyumları, Çağla'yı çok beğendim ben özellikle. Çok güzel bir çıtır çıtır bir yeşillik getiriyor.
Sağ olun şef.
Ee, gazpacho'nu da beğendim. Lezzet olarak beğendim.
Sağ olun şef.
Ee, ananası çok önde değil. O benim hoşuma gitti, fazla tatlı olmaması. Genel olarak beğendiğim bir tabak. Bence bu tabak bu seviye için oldukça yeterli. Evet diyorum.
Sağ olun şef.
Karidesle ilgili bayağı fırça atacağıma benziyor. Sen bunu al, kaç.
Şef haklısınız yani şu an fırça yemek için.
Yakala. Oğlum yakala kaç bak cayabilirim.
Çok sağ olun şef.
Hadi başarılar.
Görüşmek üzere. Sağ olun.
Ellerine sağlık. Bravo.
Teşekkürler.